Bu oyun başında ben kendime hakim olacağım. Çünkü bizim karakterimiz oyun başında zayıf. Stack kasma olayı var. Bununla minyonları almaya çalışacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Manasını bitirdi beni dürtecek diye de. Birazdan base'e gidecek. Baksanıza mana kalmadı adamda. İttirmeye çalışıyor, anladım ben bunu. Niye böyle yapıyorsunuz ki? Artık bunda takasa girmem mantıklı olur mu yoksa yine farmlamaya devam mı edeyim? Flash atması almıştık bence. Ya hasar çıkıyor şu anda da. Bir dakika bir dakika ölmeyeyim. Öldüm. Ya bu adam nasıl 6 level oldu? 5 levelde ama. Atlas'ını aldık aldık. Öldü ki. Böyle keseyim, mavimi de alayım. Yerde Syndra var. Master'a gidebilir söyleyeyim. Gitmiş bile. Pişman olacak, canı da kalmamış. Peki bana karşı ne yapacaksın şimdi? Merak ediyorum ya. Öldü. Ulaşımın oldum gereksiz yere. Ultim şimdi geldi. Öldüm. Bu da öldü. Çok iyi. Geldim. Flashları yoksa öldüler bence. Tamam, bu gitti. Bu da gitti. Güzel tekliyormuşum. Minyonları da kaçırmadım. Hemen alayım şunları da. Aldı galiba. Aldım. Bence buraya güzel oynadım. İyi kestim yani. Ellerimi hiç güzel kullanamıyorum. Neden böyle oluyor sizce? Yaklaşırsam bir ulti atacağım da. Hadi be. Keşke Q'ma gitseydi. 10 canı kaldı galiba. Oo, sen ne yapıyorsun öyle? İçtik mi oğlum? Tam öyle yapalım hadi. Tek atalım havadan. Öldü. Öyle artık ya. Oh, 1000 gold verdi bir de.
Öldü. Oh, 1000 gold. Güzel güzel kasılıyorum. Eşya bitirdim bedavadan. Hemen bir Banshee de alalım da stun yemeyelim. Ultime 8 saniye var. Direkt atlamayayım ve tek yemeyeyim. Böyle bir kesersen bunu. Her takım Zhonya alması gerekiyor. Almazlarsa hepsini tekleyeceğim böyle. Kaçışları yok yani. Çok fazla vuruyorum. Ya flash'a gerek yoktu. Benim W'ma gidecekmiş. Olamaz ya. Bilerek Morde'ye saldım. Ulti atmayı diyemez diye düşündüm. W yer misin? Ben gidiyorum. Ben böyle bir şey görmedim. Banshee'yi aldım. Son olarak da hadi Mage'i alayım şuradan. Syndra gelsene ya. Tek W'mi almak istiyorum senin de. Adam tek Q'ya gidecek de. Akıllanmamış bu. Öldü. Bunu da aldım. Hadi. Çıktım oradan. Çok iyi. O da gitti. Mükemmelsin Jinx. Baron'a gidelim hemen. Baron var bedavadan. Ben biraz geride bekleyeyim de. MF tek yer misin ya? Bir sen şu W'mu şöyle Q'mla alırım ben seni. Bence base'e gitmenin zamanı geldi gibi. Allah'ı benden tek yiyecek. Bu nasıl çar böyle ya? Ben gideyim bir kozmik alayım. Ayakkabıyı sattım. Kozmimi aldım. Toplamda 1500 AP'm var. Adam tek ultiye gitti. Ölmez sanmıştım. Bir de kalkanı vardı. İnhibitörler gidiyor sürekli de benim için sıkıntı yok. Ben teklerim milyonları. Buradan gidebilir. Bunlarda bir de Banshee de var. Dayı ne yapıyor böyle ya? Atladığın oyundan siliyor. Aldık ama. Ben böyle bir şey görmedim gerçekten. Meci'yi sattım. Hayla aldım, ne oldu? Çok da bir fark olmadı. 1.5 AP olsun hadi. Öyle artık.
Aa gitmedi bu. Ben gittim. Nasıl ölmezsin sen ya? Malmortius bütün hasarı engelledi. Bu maçı vermesek iyiydi ama olsun, güzel geçti. Gidecek şimdi. Aldığı içerideyken vuruyor. Bence bu oyunda bir 100k hasarım vardır şu anda. Ya az vurmuşum 70k. Gerçekten az. Bir de Zinza keser mi beni? Yani counter jungle atmaya gerek var mı yoksa sakin sakin orman mı döneyim? Kırmızı aldıktan sonra topa denemek istiyorum. Warwick bayağı ittirmiş. Geliyorum. Flash yok Warwick'in. Ama canı çok fullenmiş. Bayağı da ısırıyor. Ne yapacağız buna karşı? Ben geldim de. Tamam aldık. Şaka mı bu? Beni keser. Hadi. Ne yapacağı belli olmaz ya. Warwick bu. Aa buradaymış. Yardım yardım. Gerek kalmadı. Aldım. Kesemezsin beni. Yengece gideyim. Sonra Batu uğrayacağım da yengeç gitmiş bile olabilir. Keselim bunu, keselim. Geldim geldim. Aldık her türlü. Ölmeyeyim ya. Benim canım kaldı. Hayır. Ya bu saçmalık harbiden. Bu nasıl bir ölüş ya? Mavisi var mı? Olması gerekmiyor mu? Oyun başında vardı. Öldü. Ultisi var mı? Aldık. Flash'ı varmış. Tamam, flash'ını aldık. Ejder mi gidiyor şu anda? Bence gitmiyordur. Kestik kestik. Çok iyi. Gel buraya ya. Aldım. Bu adam bana bayağı tilt olacak. Sürekli bunu kestim resmen. 1'e 5 olmuş. Ya bak Vlad. Alacaksın. Flash yok mu bunun? Öldüm. W'm de yok. Her türlü gittim ki ben ne yapayım buna? Tarafta bir yerdeler belli. Gerçekten mi?
Şunu bir keselim. Alistar gelmese gidiyordum. Tamam, bu da gitti. Nasıl ölmezsin ya? Canlara bakar mısınız? Ben de öldüm. Kurtulamayacağım. Olsun, kuleye öldüm. Böyle keseyim hadi. Burada bir yerde Ez var. Güzel altın verdi de şimdi Vlad geliyor. Ne yapacağım? Ultisi var mı bunun? Tek yedim. Ya ulti attı bir de ya. Öldük yine. Gel bakayım sen buraya, ne yapıyorsun ya? Bunu da aldık. Çok iyi. Nasıl alacağım? Lux'ta flash var gibi. Gerçekten mi? Burada pusular bekliyorlar. Aa, Lux. Benim için bedava kill. Komboya bakar mısınız? Combo farkından zaten biz almışız oyunu. Bu da gitti. Gerçekten mi? Böyle keseyim hadi. Bunu kestiniz mi? Ha, güzel kesmişsiniz. Bu da gitti. Q'munu alayım şöyle. Onu da alırız bence. Şuradan geçeyim hadi. Baron çıkmasına 50 saniye var. Doğru, heyecan yapma, gel şuraya. Panik yapıyorsun bak. Veigar böyle diyor yani, kıpraşma. Sal kendini. Şöyle vuralım bir tane. Hadi bu son ejder. İlk önce biz bir Zinza'yı keselim. Ya Vlad çaldı ya. Es şu an var ya, kesin Warwick'e sövüyor. Resmen yanından geçti yani. İnsan bir bakar, yardımcı olur ya.
Aldım. Can çalamadım. Nerede bu? Ultim yokken alır mı beni? Alamazmış. Çok güzel flash. Panik flash'ı bunlar hep. Biz nasıl alacağız onu? Milyonlar da yok. Geldim geldim. Şunu da keselim hadi. Bitti galiba maç ya. Tek Warwick kalmış da gelmeyecek o. Ha, geliyor. Keselim bunu bir. Çok iyi. Vlad'dan kaçmamız gerekiyor da. Nasıl kaçacağım ki? Yok oldum. Öldü. Bitti maç. Flash attım da hasar çıkaramadık ki. Kendimi bir anda suikastçı zannettim. Bir tane kill alayım. Alabilecek miyim? Yine alamadım ya. Ne kadar garipti sonu. Bu maçta da bence bir 50K hasar falan var şu anda. Hatta 60K diyeyim ben bu oyuna. Yaklaşmışım bak. Geçen maçta aynısı olmuş.
Slow down, slow down, slow down. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down.